Bu dersimizde ürünlerimizi listeleyelim. Şimdi ilk olarak yeni bir tane komponent oluşturalım. Ng generate component admin products olsun komponentimizin ismi. OK diyelim ve komponenti app klasör içerisine ekleyecek. Evet, komponentimiz için bir klasör oluşturur ve klasör içerisinde gerekli komponent dosyaları da geldi. Şimdi admin products component içerisindeki selector'ı buradan biraz güncelleyeceğim. App'i silelim. Admin products'ı alalım ve bunu product component H T M L içerisine selector şeklinde ekleyelim. Ve product component H T M L'de direkt index H T M L içerisinde zaten aktarılacak. Ve ben bütün işlemlerimi admin product ismindeki komponentte yapacağım. Şimdi implement on init'i buradan silelim. Bu bizim işimize yaramayacak şimdilik. Şimdi ilk olarak bir products tanımlaması olsun ve daha sonra bir tane de model tanımlaması olsun. Modelin tipi product repository olacak ve bunda constructor içerisinde this nokta model eşittir new product repository diyelim. Bu şekilde bir elemanımız olsun. Ve products bilgisinde products eşittir model nokta get this nokta model nokta get products metodu ile dolduralım. Peki, bizim repository içerisinden gelen metodumuz için product repository diyelim. Buradan gelen get products metodu bize bütün product bilgilerini getirecek. Peki, biz şimdi products ve model aracılığıyla bütün bilgilerimize ulaşabileceğiz. Bunlar burada kalsın. Biz şimdi admin products component H T M L'ye geçiş yapalım. Admin products component H T M L'ye geçiş yapalım. Burada ise bir div oluşturalım. Div'in bir M üç isminde bir class'ı olsun ve burada bir tane tablo tanımlaması yapalım. Tablo. Tablomuz bir bootstrap class'ına sahip olacak. Table ve table S M küçük bir tablo olsun ve bir de border olsun. Şöyle border diyelim. Table'ın T R kısmı olsun. T R kısmının ilkinde T H. T H burası boş olsun. Örneğin I D diyelim. Ve aşağıya doğru bunları arttıralım. İkinci kısımda ise ürünün image'i olsun. Burada name, fiyat ve burada da detay butonları olmuş olsun. Peki, daha sonra T R kısmında ise yıldız ng for ile.
Let product of products. Komponentten gelen products üzerinde dolaşacağız. Ve products'tan gelen her bir ürün için bir yapı oluşturacağız. Örneğin ilkinde interpolation aracılığıyla gelip product nokta I D bunları arttıralım. Burada image bilgisi olacak. Ancak image için gelip buradan bir img oluşturalım. I M G'nin source'unda assets altında img klasörü altında image U R L'yi alalım. Nokta image U R L. Ve image'den sonra şu image'e de bir genişlik verelim. Örneğin seksen piksel olsun. Ve üçüncüde ise name kısmı gelecek. Yine interpolation aracılığıyla şunları alalım. Nokta name ve burada da fiyat. Evet, baktığımızda tablomuz gayet güzel bir şekilde geldi. Bunu biraz daha düzenleyelim. Örneğin burada t-head kısmı diyelim. Sadece başlık kısmı belirtilmiş olsun. Ve aşağıda da t body diyelim. T body'yi de aşağıdaki T R çevrelesin. Ve buradaki T H'ların hepsini T D ile değiştirmemiz lazım. Aksi halde koyu yazı çıkar. Ayrıca M üçü gelip M beş diyelim. Ve en sondaki T D ve T D içerisine bir buton ekleyelim ve butonun class'ı btn danger btn X küçük bir buton olsun. Bu delete olsun. Bir tane de update butonu yapalım. Bunlar X değil S M olacak. Ve burada biraz genişliklerle oynarsak eğer, son olarak gelip table'a bir genişlik verelim. B elli ile sayfanın yüzde ellisini kaplasın. Ve buradan da butonların olduğu kısma da style width yüz elli piksel diyelim. Ve sayfaya bakalım. Evet, gayet güzel. Bütün ürün listemiz karşımıza geldi. Bir sonraki dersimizde ise liste üzerine dolaşırken bir hover efekti verelim. Yani mouse over eventini aktif edelim.